Pınar'ı sıkıştırıp taciz edemezsin.
Tuvaletin önünde sen yaptın tuvaletin.
Sen Pınar'a nasıl öyle bir tutumda sergilersin?
Tuvaletin önünde sen yaptın.
Pınar'a nasıl öyle bir tutum sergilersin?
Ütopya'da hiç yapmadığın bir yok kalmıştı bana.
Bak ya.
Onu da yaptın Semih.
Bak ya.
Bu provokasyon değil arkadaşım, yaptığın bir şey söylüyorum.
Provokasyon yine başladı.
Beni orada sıkıştırmadın mı? Sıkıştırmadın mı?
Yok, sıkıştırma. Ne sıkıştırma?
Öyle mi? Defol buradan, çık git şöyle böyle demedin mi?
Sen kimsin ki?
Abi olaya bak ya.
Sen kimsin ki?
Sen kimsin?
Ben böyle bir geri vites görmedim.
Sen kimsin de bana öyle bir şey yapıyorsun Semih?
Sen kimsin ki Pınar?
Anladın mı? Kameralar her şeyi görüyor, merak etme.
Pınar. Pınar. Sen haddini bil be. Sen kimsin be?
Her şey gözüküyor Semih.
Bak bak bak,
Sen kimsin?
Her şey gözüküyor.
Haddini
terbiyesize bak bak.
Her şey gözüküyor.
bil sen. Sen kimsin?
Sen de haddini bil.
Sen benim gölgemi göremezsin.
Sen de haddini bil. Sen de haddini bil.
Sen benim gölgemi göremezsin.
Sen de benim
Çapını ve haddini bil. Ondan
Bak
karşımda durup
sonra konuşalım.
bak neler diyor bak.
bana tehditler savuramazsın.
Bak bir bayana
Çapını bil, haddini bil.
Anladın mı?
konuşma tarzına bak bak.
Bana tehditler
Bak
Bak
savuramazsın.
ne kadar güzel söylüyorum.
bir bayana konuşma tarzına bak bak.
Çapını ve haddini bil.
Aynı anda konuşma, kakafoni yapıyorsun.
Bak.
Aynı anda konuşma.
Çapını ve haddini bil.
Bu nasıl bir tür ya?
Ama sen haddini bil, beni sıkıştırma.
Hadi bunlara şey.
Bu nasıl
Haddini bil, beni
Hadi gidelim.
bir çocuk ya?
sıkıştırma.
Bu nasıl bir çocuk ya?
Tamam. Murat abi nerede?
Yani yarışmadasın diye ekstra bir cesaret mi geliyor nedir?
Bitmiş ya. Bitmiş ya.
Çapını ve haddini bil.
Erkeklik mi taslıyorsun?
Bitmiş ya. Bak.
Erkeklik mi taslıyorsun?
Bir hanımefendiyle konuşma tarzına bak.
Erkeklik mi taslıyorsun?
Görüyorsun değil mi? Bak.
Tutmuş beni köşede sıkıştırıyor.
Yapamaz ki. Bak.
Saygısız.
Çok yalancı.
Ve neler diyor ya? Defol mefol demiş yani.
Çok yalancılar.
Defol falan demiş abi.
İşte diyorum.